Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Han Savaşları'na başladık. Han Savaşları'nda direktmen oyuna başladım. Oyunu şöyle diyeyim. Oyun sitesini açtım. Kaydoldum. Ondan sonra dedi bir dünya seçti. Dünyamı seçtim ve bu geldi. 5x hızla gidiyor. Selamlar az önce okuyamadım. Majesteleri. Hanlar Dünyası'na hoş geldiniz. Liderlik etmek istediğiniz ırkı seçmenin zamanı geldi. Dikkatlice seçiniz. Her ırk kendine ait özel ünitesi olduğu gibi kendine ait bir özel bonusu da var. 2'nin biri. Pardon arkadaşlar. Bunu okuduk. Ay ananı. Bazı ırklar ekonomi açıdan, diğer ırklar ise askeri olarak daha iyidir. Şimdi stratejinin en uygun olacak ırkı seçme zamanı. Eğer seçim yapmak da zor geliyorsa tavsiye edilenlerden birini seçebilirsin. Şimdi biz Türk'üz. Polonyalı Britain yeni oyuncular için tavsiye ediyorlarmış. Oh my god! Oh my god! Ben tekrar seçeceğim. Bana ne? Bana ne? Ben tekrar seçeceğim ya. Geri gel. Neyse. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Videoyu durduracağım. Kapatıp geri açacak. Yeni bir üyelik açıp geri geliyorum. Evet. Şimdilik görüşürüz. Sizin için bir saniye falan olacak ama neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam. Şimdi Polonyalı, Bizanslı, Britain. Ha, üstüne gelince bakıyormuşuz. Onu öğrenmiş oldum. Alanımı biraz büyütsem. Bunlar ne? Persler, Türk. O Türkler varmış. Türkler varmış. Vay.
Türkler varmış. Şimdi Türklere bakalım. %25 daha fazla yiyecek üretimi, %25 daha ucuz piyade eğitimi, %100 daha güçlü duvar, ticaret seferleri için %100 artırılmış kargo, %20 arttırılmış depo kapasitesi, %100 arttırılmış sadakat üretimi, özel ünite mücahit. Mücahit arkadaşımın ismi, onun için şaşırdım biraz. Özel ünite yeteneği, şans yeteneği bonus verir. Ben Bizans'ya bir bakacağım. Yine odun, okçu, üniteler, daha hızlı yükselme, kule kapasitesi, sığınak kapasitesi, ev kapasitesi, keşiş. Ben Türk olacağım. Türküz kardeş. Türküz, Türk olalım. Bulgarlar, Almanlar, Persler. Almanlar daha çok şimdi şöyle söyleyeyim. Hemen bir değerlendirme yapalım. Bizanslılar biraz şeylere yönelik. Bunlar davulcu. Ne işlerine yarayacaksa. Bunlar herhalde suikastçı olması lazım. Bunlar yazmıyor. Franklar baltalıya gidiyor. Bunlar mancınığa gidiyor. Kuşatma kulesine gidiyor. Bunlar süvariye gidiyor. Baksanıza adam atlı zaten. İbrahim. Bunlar da falçatalı süvari. Bunlar kılıçlı süvari. Bunlar falçatalı. Moğollar. Cengiz Han koruması. Vay. Bulgarlar hafif zırhlara gidiyor. Hafif zırhlılara. Almanlar şövalyeye giriyor. Tevtan şövalyesi özel üniteye görüyorsunuz. Persler kamangir. Okçu. Okçu Persler. Türkler de mücahit. Bilmiyorum, ben Türk seçeceğim. Türküz, Türk olalım. Reklamlar için hepinize özür dilerim. Biraz bilgisayarım kötü. Nasıl kapatayım? Neyse geç onu. Danışman devre dışı bırak. Boş ver onu. Şehrinize hoş geldiniz efendim. Buradan bu güzel şehri yöneteceksiniz. Hangi binayı inşaat edeceksiniz size bağlıdır. Ancak karar vermekte zorlanıyorsanız size yardımcı olacak görev danışmanını kontrol edebilirsiniz. Bazı binalar size kaynak sağlayacaktır. Diğerleri ise ordunuzu eğitecektir.
Bazı özel binalar ise kaynaklarınızı gizlemenize, ticaret yapmanıza, kalenizi korumanıza ve ordunuz için geliştirmeler yapmanız için gelecek siz gördünüz. Sağ üst köşede madenlerin üretiminde biriktirdikleri tüm kaynakları görebilirsiniz. Onlar depoda birikir ve istediğiniz zaman kullanıma hazır durumdadır. Eğer bu yüce elinizde fare, bildiğimiz fare. Kaynak resimlerin üzerine giderseniz saatlik üretilen toplam kaynak miktarını ve depolarının ne zaman dolacağını görebilirsiniz. Ayrıca yine bu şekilde şehrinizin mevcut nüfusu sayısını ve de müsait nüfus sayısını da görebilirsiniz. Tamam. Şimdi görevlerimiz var. Altını kazma. Birinci seviye altın madeni inşaat. Göster bana. Göster. Oo, altınımız varmış. Vay. Evet, bitti inşamız. Mesajlar gelmiş. Bir tane mesajımız varmış. Efendim, burası diğer hanlar ve tanrılardan mesajların geldiği yerdir. Mesajlar sizin kolaylığınız için çeşitli kategorilere ayrılmıştır. Tüm savaş mesajı ve raporları da yine buraya gelir. Ayrıca buradan diğer hükümdarlara mesaj gönderebilirsiniz. Büyük Han. Sayın ben diyeceğim. Han Savaşları Dünya 65'teki krallığınıza hoş geldiniz. Han Savaşları'nda hedef nedir? Yetenek bilmem ne bilmem ne bilmem bla bla bla. İşte. Siz okursunuz buradan. Ya videoyu durdurup bakayım. Ben şöyle biraz geçeyim. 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 Biraz geçeyim. Biraz daha geçeyim. Diğer mesajım yönetici mesajı. Ha bla bla bla. Ordumuza gelelim. Ordumuz. Burada ordumuzu yönetebilirsiniz. Bilmem ama neyse. Pardon arkadaşlar, pardon. Aktif sefer yok. Askeriyeye bir bakayım. Askeriyemiz yok. Oo, askeriyeye daha çok var. Arkadaşlar seferlere arıyorsanız 10 bölüm ileri gidin derim. Ya da 3 bölüm, 4 bölüm. Ne bileyim ben. Ben başlık olarak seferler diye yazarım zaten.
Şövalye gönderilmedi. Ha, ödülümü alayım. Ödülümü alayım. Neymiş? Demir başlangıç. Ha, demirimizi de yaparız şimdi. Buradan şehrimize dönüyormuşuz. Nerede? Bu değildir. Kesin o değildir. Şu mu? Nasıl görüyorum ya? Gözüme pötlek pötlek görüyorum ya. Pötlek pötlek. Evet, çok güzel. Çok güzel bir deyim. Pötlek pötlek. Ödülümü alırım. Bunu da alırım. Pötlek pötlek. 2 saniye bence fazla. Değil az. Fazla olsa niye o şey yapayım? Odunumuzu, demirimizi, gıdamızı ve altınımızı aldık. Gıda her şeydir. Gıda yapalım bir tane. Gıda, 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 gıda. Böyle hızlı hızlı geçiyorum ama az sonra birkaç seviye atlarım. Videoyu 20-25 dakika mı tutayım? 20 dakika tutayım. Aynen 20 dakika iyidir. Hem de hızlı hızlı yüklerim yani. Ev istiyor benden. Ev istiyor, istiyor, istiyor. Bu mu? Yok bu. O ne? O şey mi? Bu ne? Ha, sıdır ya. Bu ne? Bu ne arkadaş? Akademiymiş. Vay, oha. Şüş deve. At ahırları 15, evler 25, demirci atölyesi 17, askeriye 20. 4 saat 48 dakika. Günlük gelir herhalde. Sevi kaybetmezsem günlük gelir. Ayrıca arkadaşlar artık boru tesisatçısı gelmeyecek. Çünkü ben oyunu açtığımda ikinci bölümün başındaydık. Nasıl oldu? Ben oyunu açtım, video çektim, YouTube'a ekledim. Video çektikten sonra direkt ben kapattım. Yani ilk önce oyunu kapatıp sonra videoyu sayfayı kapatmadığım için save etmemiş, save etmediği için de böyle kaldı. Şimdi yeni evler. Oo, 2 level istiyor. Evet, 2 level bu oldu. Şimdi ben bir şeye bakacağım. Öyle bir bakacağım. Of. Şimdi nüfusu 50.000 olacak. Gıdası 41.000 olacak. Odunu 46.166 olacak. Demiri 30.770 olacak. Altına 35.000 olacak sonra öyle. Oo, burada daha çok var.
Aa, iki tane. Şövalye. Vay. Kraliyet Sarayı şövalyelerinizin bulabileceğiniz yerdir. Burada ırkınıza özel yetenekleri geliştirebilir ve çeşitli törenler gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca burada size hizmet veren tüm şövalyelerinizin istatistiklerini kontrol edebilirsiniz. Şövalyenizin yeteneklerini yine buradan geliştirebilir ve ona çeşitli itemlar donatabilirsiniz. Son olarak da Kraliyet Sarayı'nda şövalyenizin için iyi bir eş bulabilirsiniz. Bu şekilde çeşitli bonuslar elde edebilirsiniz. Şimdi. Bu kim? Bu. Şimdi. Aşağıdaki şövalye türlerinden birini seçin. Daha sonra şövalyenin türünü değiştiremeyeceği için kolayca bir tercih yapmayı unutmayın. Sen kimsin? Sen kimsin? Şimdi. Mareşal olarak kimi atasak ki? Nerede Lafayette? Bekar. Vay, evlendirek teklif. Latifa. Ha, şeymiş. Arkadaşlar bölümün altına oyunu oynuyorsanız ya da oynadıysanız, oynayacaksanız nickinizi Facebook'tan oynamayın. Bir üyelik açın. O üyelikte şurada gözüken nick'i bana atın. Ben size buradan ilk gelene direktman atacağım zaten. İlk gördüğüme. Kabul ederse kabul etti, kabul etmezse kabul etmedi. Şöyle yapalım. La Tifa oyun görüntüle. Evet. Gönderin, ben de size bir bakayım. Evet, ödülü alalım. Göster bana. Ne yapacağız? Şu bu. Niye görevi göster. Göster bana. Ha, buymuş. Vilayet. Oh, oh, oh.
Şimdi göster. Kervan. Kazı. Lordum yakınlarda eski bir şehir olduğunu öğrendim. Şövalyenizi kazma işlemlerine doğrudan izcilerin topraklarımızdan geçen bir kervan tespit etmişler. Hangisi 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 kazı. Kervan. Kervan yağmalayalım biraz ya. Evet ya, yağmalayalım. Yağma yapalım biraz. Ha, geldiler. Ben dedim yine reklam falan mı girdi? Şeyi kapatacaktım. Ben buradan dakikayı tutuyorum. Az sonra. 17 olduğunda döneriz. Şimdi diğer görevimize bir bakalım. Üretim. Geç üretime. Göster bana. Ben anladım. Olayı anladım ben. 1, 2, 3. Şimdi bu 3 şey, bu 4, bu yapılı mı? O yapılıymış. Bunlar üzerinden gidiyoruz. Şu yok. Şu. Bu ne? Hastane. Demirci atölyesi, akademi, pazar yeri, kule, sur, at ahırları, depolar, atölye, çiftlik. Çiftlik, oduncu, demir, altın ve evler üzerinden gidiyoruz. Bu şekilde paramızı basmış oluyoruz. Askeriye biraz zor yani. İki seviye demirci. Aslında şu an yapabilirim onu. Oduncu kampları. Şunu bir level yükseltirim. Çiftliği de bir level. Hatta yapalım. Yapalım. Ne olur ne olmaz. Hadi yapalım. Hadi. Ben askeriye istiyorum. Şimdi 2 bölüm 3 bölüm derim de. 2 bölüm 3 bölüm değermiş. Aha bitti. Aha bitti arkadaş. Al. Askeriyemiz tamam. İstesek şu an aldık aldık. Oh, tam yerine yapmışız ha. Oh! Bak. Doğruyu söylüyorum. Oyunu önceden oynamadım. Ya oyunu şu an 5 dakika 5 dakika önce tanısam 18 dakika nasıl video çekeceğim? Oyunu 22-23 dakika önce bir videoda, YouTube'da bir videoda gördüm. Hemen bir baktım, aa oyun internet üzerinden oynanıyor. Ben de tamam dedim, oyunu açtım. Oynuyorum. Askeriyeyi başlayalım. 3, 2, 1, 0. Bitti. Evet. Oo ağırdı. Bışk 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 bışk. Tamam. Şunu bizimkiler almış. Göster bana. Şuraya gel.
Göster bana, göster bana. Şunu atacağız. 1 dakika 10 saniye. İyi. Abi korkuyorum reklam girdi diye ya. He, İstemiyorum ben mesaj ya. Gönderme bana mesaj ya. Mesajsız geçeceğim bence. Ben mesajsız izleyeceğim. Aa, su çekeceğiz. Su çekeceğiz. Evet arkadaşlar. İlk korumamızı yapıyoruz. 3 3 2 1 bitti. Evet, surumuzu çektik arkadaşlar. Tahtadan da olsa yani tahtadan da olsa bir surumuz var yani. <coughs> Oo, pazar yerine daha altın madeni, demir madeni, oduncu kampı, çiftlik, çütlük, mütlük. Dördüncü seviye sur. Abo, sur için bir şey gerekmiyormuş. Demirci atölyesi, demirci atölyesi. Onun için de bir şey gerekmiyormuş. <laughs> Sustum. Alalım. Ödülümüzü alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Buraya gidelim. Oo arkadaşlar bunu yapmıyorum. Öyle bari şehrimize dönelim, öyle yapalım. Bunu yapmıyorum ve üretime goygoyluyorum. Süremiz de biraz dolmuş zaten. Hemen şurada 5 görev yaptıktan sonra biri bitti zaten. 4 görev kaldı. 4 görev sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum. Ne? Seviye atladı. İşaret, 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 tik tik. Tik atıyorum, tik atıyorum. Sonra da seçilmiş olanı siliyorum. Evet. Şehrime dönüyorum geri. Geri şehrime dönüyorum. Sonracığıma açıyorum. Ödülümü al diyorum. Şu goy goy diyecek kişi sen. Sen itibar puanı olmuş. Envanterinde bunu nereye koysak şu. Şimdi bu ne? Enerji iksiri, ufak hayat iksiri, çabuk enerji, pandalar, çabuk enerji, enerji, ne diyor?
Hepsi. Şimdi dağıtılmamış nitelik puanları. Bina yıkım, atağın kargosu. Maksimum ulaşılan kadar 12'den her puan için atak seferlerin kargosu 300'e yükseltilir. Hayat puanı %0,15. Şunu yapacağım ben. Evet. Şunu yapacağım. Bitti. Bitti. Inventory. Ha, itibar puanım var, anladık. Şimdi video bayağı uzadı da. Ne yapayım artık? Oo! 3 seviye depo mu dedi? 1, 2. Abo, 3 seviye depo yapacağız arkadaşlar. Bu görevi yaptıktan sonra uzun sürecek zaten belli. Bu görevi yaptıktan sonra videoyu bitireceğim, haberiniz olsun. Ne? What the hell? Ha, şurada çıkıyormuş ya. Bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.